Merhaba arkadaşlar. Bugün Burak Kuzoluk abimin kümesindeyiz. Kaplama altın sarıları ve kendine özel boz dumanlı kirlilerini sizlere bugün tanıtımını yapacağız. İşin hakkıyla yapan Burak abime bizi kümesine misafir ettiği için çok teşekkür ediyorum. Kuşlarımıza yeşillik doğruyoruz. Vitamin, protein ve bağırsaklarını güçlendirmesi için. Sizlere şöyle göstereyim, tanıtayım odamızı, kümesimizi. Allah'ın izniyle herkesin, herkese de rakip olabilecek bir kümeste. Gerçekten canı gönülden hizmet ettiği için sizlere şöyle tanıtayım. Kümesimizin maskotu Sarı Bırçı.
Bırçı.
Gel kızım. Buna konuşmayı öğretiyoruz işin hakkıyla Allah'ın izniyle. Böyle klasik bir mekandayız. Çok güzel. Şöyle gösterelim. Altın kaplama sarılarımız. Şu an tüy döneminde olduğu için biraz tüyleri bozuk olabilir. Bu kuşçu camiasında kuşçu abilerim anlarlar. Kuşlarımız gerçekten hakka değer kuşlardır. Şöyle gösterelim. <coughs> Yavrularımız dişi erkek ayrımı yapacağız. Tüy döneminde olduğu için kuşları yormamak adına. Ayrım yapmadan sizlere şöyle karışık bir haldeyken göstermek istiyoruz. Kuşlarımız gerçekten hizmet eden, hizmete değer kuşlar. Elli, ayaklı. Oyunlarında da her türlü kefiliz. Uçurup uçuruculara da şöyle bileziklerimizi de gösterelim. Yavruluğundan beri hep kendimiz bir takım kuştan oluşan üreyen kuşlar bunlar. Bakıcılarımız var. Kümes dizaynımız. Şöyle dev bakıcılarımız var. İki takım. Bunlar yetim kalan yavrularımızın anne babaları. Bunlar da hastası var ama böyle bir kaliteli kuşa daha ulaşamamışlardır. Buna da her türlü inanıyoruz. Gel oğlum. Dev. Aslan aslan. Şöyle göstereyim bakıcılarımızı. Zilli. Dev maskotları. Dinozor yavrusu. Şimdi bu tarafa geçelim. Burada da sarılarımız var. Buralar damızlık kümesimiz. Şimdi dişi erkek ayrımı yapmadan önce şöyle karışık bir video almak istedik. Devamı gelecek Allah'ın izniyle.
Yumurtada yatanlarımız var. Onlar kalktıktan sonra ayrımlarımız başlayacak. Şöyle yemleme mekanımız var. Kuşlarımızı buraya çıkartıp yemleme yapabiliyoruz. Arka planımız kum, çakıl, vitamin, burada alabilecekleri, dışarı ortamda alabilecekleri bütün enerjiyi kendi bahçelerinde istedikleri zaman girip çıkabilecek şekilde dizaynımız var. Allah'ın izniyle Burak abim işi gerçekten gönülden yapan, hakkıyla yapan ve emeğinin karşılığını çok güzel Rabbim tarafından alan güzel bir abim. Cümle, yani cümlemizi burada misafir edebilir. Herkese kapımız açık. Kuşlarımızı görmek isteyen, oyunlu kuş beslemek isteyen, gerçekten yılların emeğini hakkıyla yapabilen herkesi misafir etmekten gurur duyarız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Burayı size tanıtmak istedim canı gönülden. <clears throat> Herkesi bekleriz, misafir etmekten gurur duyarız. Tekrardan söylüyorum. Cümleten herkes Allah'a emanet olsun.